Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün hem yatırımlı hem de yatırımsız olarak kazanabileceğimiz bir madencilik sitesi tanıtmak istiyorum sizlere. Dilerseniz hemen başlayalım. Videonun altında kayıt linkini paylaşacağım. Girdiğiniz takdirde sizi böyle bir sayfa karşılayacak. İsim, soyisim ve e-mailinizi yazdıktan sonra kendi oluşturacağınız şifreyi iki kez girip alttaki ben robot değilim kutucuğuyla captcha'yı dolduruyorsunuz. Kayıt ol dediğinizde girdiğiniz maile bir onay maili geliyor. Ona dikkat edersiniz. Sonrasında kayıt olduktan sonra zaten gireceğiniz ekran böyle bir ekran olacak. Gayet basit. Dediğim gibi yatırımlı ve yatırımsız kazanma yöntemleri var. Bizim tercihimiz tabii ki yatırımsız olan olacak. Gösterge paneli şu an içinde olduğumuz sayfa. Üye olduğunuzda size bu turuncu kısımda gösterdiği 1000 GHz'lik bir kazım hızı veriyor. Dolayısıyla sadece otomatikman bu hızla başlayıp ve para seçeneği olmadığı için sadece Bitcoin kazmaya başlıyorsunuz. Yaklaşık 3 saat olmadı herhalde benim. Şu anlık 221 Satoshi birikmiş durumda. Eğer bu kazım hızını arttırmak isterseniz yatırım yapılacak seçenekler burada. Hemen buraya elinizdeki yatırım yapacağınız Bitcoin'i girdiğinizde onlar da size o paraya karşılık satacağı hızı gösteriyor. Dilerseniz 9 diyelim. 90.000 Satoshi yatırım yaptığınızda 23 terahertz size hız veriyor. Bu da 90.000'i aşağıdaki tabloya baktığınızda kabaca 1,5 ayda çıkarıp ikinci ay tamamen artık kâra geçmişsiniz gibi düşünebiliriz. Daha az bir miktar diyelim. 50.000 Satoshi dediğimizde 13 olarak hızınız gözüküyor. 13'te de 50.000'i evet yine yaklaşık 35-40 günde çıkartıp sonrasında tam 2 ayda olduğunda 64.000 Satoshi'ye geçiyorsunuz. Dediğim gibi bunlar ücretli olarak hız almak isteyen arkadaşları ilgilendiriyor. Dilerseniz alabilirsiniz. Ben yatırım yapmıyorum. Böyle siteler çünkü birkaç ay devam edip sonrasında patlayabiliyor. Bunun da patlayacağının garantisi yok. Dolayısıyla ilk başta yatırımsız bizim için daha öncelikli bir tercih. Evet, yatırım yapı anlattık. Kazançları çek kısmında anlatayım. Bir de şunu geçmeyeyim. Referanslarınızdan arkadaşlarınızı davet ederek 50 GHz kazımınızı ekstra siz de yükseltebilirsiniz. Eğer arkadaşlarınız, çevreniz varsa linkinizi paylaşarak kendi hızınızı arttırabilirsiniz. Ayarlar kısmında sol taraftan menüleri geçtiğimde evet buraya sizin için yazdım. Çekim limitine geldiğinizde buraya cüzdan adresinizi gireceksiniz. Şifrenizi ve tekrar şifrenizi kaydettiğinizde çekim talebinde bulunabileceksiniz. Kazançları çek diyelim.
Evet, minimum ödeme 30.000 Satoshi diyor arkadaşlar. Burada üstünü sizin için geçiyorum. 30.000 Satoshi eğer Bitcoin fiyatına göre bu kazım hızının etkisi artıyor ya da yükseliyorsa muhtemelen 30-35 binde olacak gibi bir hesap kabaca. 30.000 Satoshi de bu anki kurla 27-28 Türk lirasına denk geliyor. Aslında maksimum 40 gün içinde biraz arkadaş linki ekleyebilirseniz belki bir ay bile sürmeden bu şu anki kurla 28 lira kazanma ihtimalimiz var. Gösterge paneline geliyorum tekrar. Burada bir de hoşuma giden bir tedbir daha oldu. Telegram üzerinden bir kod gönderiyorlar siteye girerken ve çekim yapmak için. İlk kaydınızda siz bunu görmeyeceksiniz. Görmediniz. Nasıl olduğunu onu da anlatayım. Hemen ayarlar kısmına geleyim. Evet, bu sayfaya siz ilk kez girdiğinizde sağ tarafta bakın Telegram eşleştirmesi yapılarak güvenliğiniz sağlanmıştır diyor. Burada bir kutu olacak Telegram gruplarını. Katıldıktan sonra size bir şifre geliyor. Yani şöyle düşünün. Nasıl ki telefonunuzdan bankacılık uygulamasına girdiğinizde her defasında SMS geliyor. Bunlar da her defasında Telegram üzerinden size bir kod gönderiyorlar. Aslında bu benim hoşuma gitti. Dandik üçkağıtçı bir site olsaydı böyle Telegram koduyla falan uğraşmazdı. Hiç bunları ayarlamaya bile ihtiyaç duymazlardı. Dolayısıyla bu yöne hoşuma gitti. Dilerseniz bir çıkış yapıp tekrar gireyim. Sağ taraftaki kodu, sağ alt köşede gelecek kodu siz de göreceksiniz. Bakın güvenli çıkış diyorum sol taraftan. Evet, bakın abone olduktan sonra aynı işlemi siz de yaptığınızı varsayalım. Giriş yap dedik. Bakın hemen sağ tarafta benim bilgisayarda da Telegram kurulu olduğu için 023 403. Evet, bakın şöyle bir kod geldi. 023 403. 023 403 yazıyoruz ve giriyoruz. Evet, telefonunuzda kuruluysa telefonunuza, benim gibi bilgisayarda kuruluysa bilgisayarınıza her defasında hem girerken hem de çekim yapmak istediğinizde bir kod göndermeleri benim için küçük ama önemli, güzel bir özellik gözüküyor. Anlatmadığım yer kaldı mı diye bakıyorum. Referansları anlattık, yatırımlı kazancı anlattık. Tabii biz dediğim gibi yatırımsızdan başlayalım. Belki de 6 ay 1 sene sürer. Böyle süren sistemler de oldu, az da olsa halen devam edenler de var. Anlatacaklarım bu kadar. Beğenirseniz like'lar ve abone olursanız katkı sağlarsınız. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.